Yanlış kişiyle uğraşıyorsun. Ye şunu Paxton. Eğer Polly bezelye yiyeceksin diyorsa bezelye yiyeceksin. Yapma ama.
Polly!
Hikayemiz Littleton'da başlıyor. Madalyonu bulunca Polly küçülüyor. Hadi sen de bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Hiçbir rüya büyük değil, macera da küçük değil. Hadi sen de bize katıl, hepsini yapabilirsin. Bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Küçük gücü.
Polly Pocket.
Şimdi büyü.
Polly. Paxton'a bezelyesini yedirmen gerekiyordu. Mutfağı boyaman değil.
Ben onun ablasıyım. Paxton'ın beni dinlemesi gerekiyor.
Ama sen de Pax'a kulak vermelisin.
Ne istediğini anlamaya çalışırsan iletişiminiz iyi olur.
O kontrol edilemez. Oo! Aa! Aa!
Hı, İyi akşamlar Polly.
Bayan Mans.
Ve sevgili Simicin de merhaba diyor.
Ah, merhaba Bayan Mans. Geldiğini duymadım. Polly, bu gece Pax'la ilgilenmene gerek yok. Biz yemeğe çıktığımızda Bayan Mans size bakacak.
Ama yemeğe ben de gelmek istiyorum.
Üzgünüm hayatım, ikimiz çıkacağız. Geldiğin için teşekkürler ama.
Bu benim için bir zevk. Pekala genç bayan, sen gidip ev ödevlerini yapmalısın ve... Hazır mısın Polly?
Geliyorum Layla.
Hiç sanmıyorum.
Ama annem Layla'nın yeni köpek gezdirme işine yardım edebileceğimi söyledi.
Peki o zaman belki de Simicin de...
Evet.
Bu acemi girişimci Simicin'imi de gezdirmeye götürürse olabilir.
O döndüğünde ev ödevlerini bitirmiş olursan beraber oynamanıza izin vermeyi düşünebilirim.
Ama ev ödevlerimin teslim tarihi...
Aması yok. Bakıcınız benim ve benim dediğim gibi olacak. Şimdi odana git ve ben izin verene kadar o kapıdan dışarı çıkma.
Aa, görüşürüz Polly. Aa, aa, köpek gezdirmeye spor ayakkabılarıyla çıkmamanın zararları. Aa!
Bayan Mans çok fena bir bakıcı. O muhtemelen şekil değiştirmiş bir kertenkele.
O beni anlamak istemiyor. Layla yalnız kaldı. Hem de o köpeklerle.
Ah, başının çaresine bakacağına eminim.
Yavaş olun. Aa! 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 Aa, yine mi? Aa! Aa! Çok kötü bir çamur maskesi.
Ah, bak Cici, Polly'nin arkadaşı düştü.
Polly'nin arkadaşı. Gel Gwen, dört yüz otuz altı numaralı planı uygulayacağız.
Plan dört yüz otuz altı mı? Bu peynirden kanat yapıp büyük pastanın içinde saklandığımız plan mıydı?
Hayır Gwen. Bu Polly'nin madalyonunun sonunda bizim olduğu plan.
Belki de Bayan Mans Frankenstein'ın gelinidir.
Layla, Jenny, konferans bağlantısını başlat.
Polly!
Shari, yardım edin. Köpekleri kontrol edemiyorum.
Hemen geliyorum. Sen de geliyor musun Polly?
Ama Bayan Mans, ben izin verene kadar bu kapıdan adım atmayacaksın dedi.
Ah, ama sen Polly Pocket'sın. O kapıdan adım atmadan doğrudan çıkabilirsin.
Aa, doğru.
Eğer yakalanırsan Bayan Mans seni gerçekten çok kötü yapar.
Polly, lütfen.
Ah, zamane çocukları.
Aa, bilemiyorum. Başımı derde sokmaktan korkuyorum.
Aa!
Jenny, bilgisayarı rahatsız etme konumuna getir.
Tabii Polly. Rahatsız etme konumu açık.
İçeri gelme, üzerimi giyiniyorum.
Hmm, pijama giymek için erken değil mi? Çok garip.
Şimdi büyü. Hadi, Layla'ya yardım etmemiz gerek.
Teşekkür ederim şans meleklerim, geldiniz.
Sana yardım edeceğiz. Şimdi bu köpeklere haddini bildireceğiz. Jenny, köpek eğitimi nasıl yapılırı ara.
Üç adet sonuç bulundu.
Ben Lucero London, köpek eğitimcisi. Köpeğin size itaat etmesi için ona kimin patron olduğunu göstermelisiniz.
Tamam. Ben patronum. Ne diyorsam yap. Layla, Simici'nin tasmasını bırak. O artık kesin bir şekilde benim kontrolüm altında.
Emin misin?
Tabii ki eminim. Lucero London'ın eğitim videosunda dediklerini aynen uyguladım. Ne olacağını sanıyorsun ki? Tasma kayışını bırakır bırakmaz onun kaçıp gideceğini mi? Simicin, otur.
<gasps> Aa, kızlar, benim nesnel gözlem bilimleri deneyimlerime göre tasma kayışını bırakır bırakmaz Simitcin kaçtı.
Simicin!
Ee, saat sıfır dokuz sıfır sıfır park başıboş köpeklerden temizlendi. Saat iki yönünde bir sorun tespit edildi. Operasyonu başlat!
Simicin, geri dön. İşte yakaladım.
İşte yakaladım.
Üzgünüm Bay Köpek yakalayıcısı. Bayım, bu köpek benim gözetimimde.
Peki o zaman onu kontrol altına alsan iyi olur. Eğer tekrar onu sahipsiz görürsem barınağa götürürüm.
Buna gerek yok. Ben hallederim. Köpekleri kontrol etmek çok zor çünkü çok büyükler. Eğer küçük olsalardı bu kolay olurdu.
Ama Layla minicik köpeklerle kasabada dolaşamaz. Bunu mutlaka fark eden birileri olur.
Hmm. Normal boyutlarda bir kız minik köpeklerle dolaşırsa bu dikkat çeker. Ama belki de küçük boy bir kız normal boyutlarda köpekleri gezdirirse dikkat çekmez.
Sosisli sandviç, sosisli sandviçler burada.
Cici, ben sosisli sandviç yemek istiyorum. Sosisli sandviç olmak istemiyorum.
Eğer sosisli sandviç istiyorsan Polly'nin madalyonunu ondan alacaksın. Ama ben bir sosisim, muz değilim.
Ben bir sosisli sandviçim, muz değilim.
Ben hep evde Peaches'ın sırtında dolaşıyorum. Acele edelim ve her birimiz birinin sırtına binelim. Oo! Woohoo! Woohoo! Hayır Simicin. Oh, oh, ah! Acıdı. Ugh.
Aa, bir yavru köpek.
No! O kirli hayvanı benden uzak tut.
Polly! Simicin nerede?
Aa, hayır.
Benim küçük şirin bir patatesim oldu.
Gwen, o kirli köpeği bırak çabuk.
Tamam Cici.
Geri dön Simicin.
Polly Pocket. Oh, Gwen, o kirli köpeği al. Polly'nin madalyonunu almak için onu kullanacağız.
Oh! Gwen, Bayan Grande. Güzel kıyafet.
Madalyonunu al.
Üzgünüm, gitmem gerek.
Oh, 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 onları takip et. Madalyon benim olacak.
Bonsoir. Le Gourmet'e hoş geldiniz. Buyurun hanımefendi.
Simit'in hayır.
Dikkat edin.
Gwen, geri dön.
Frenler gitti Cici. Ama en azından direksiyon hala yerinde duruyor.
Ah, La Gourmet. Hep burada yemek yemeye gelmek istemişimdir. Burası çok şık.
Hey, annem ve babam burada.
Ah, eğer içeri girersek bizi görecekler.
Ama Bayan Manson köpeklerini almazsak bu kariyerimin sonu demek olur.
Ve sen de eve dönmelisin. Çünkü Bayan Mans kesin sana bakmaya gelecek.
İçeri girme, üzerimi değiştiriyorum.
Aa, ne giyeceğine karar ver artık çocuk.
İçeri giriyoruz. Orada güvende olacaksınız. Süper güç. Simeci, buraya gel oğlum.
Eğer şimdi bizimle gelirsen başın derde girmeyecek.
Daha iyisi bizim başımız da derde girmeyecek.
İşte orada.
Ha, artık bir yere kaçamazsın.
Ya!
Bu da ne böyle?
Burada bir köpek ve üç tane küçük boy kız var.
Pardon, sizde sosisli sandviçlerin rezervasyonu var mıydı?
İşte oradalar. Bakın, bakın.
Aa, nasıl isterseniz madam.
Bu köpek gerçekten çok kötü. Onun sorumlusu benim. Beni dinlemek zorunda.
O hiç kimseyi dinlemiyor.
Belki de biraz da biz onu dinlemeliyiz. Bakalım derdi neymiş?
Masa üçe file minyon.
Simic'in yemek salonu yerine buraya geliyor çünkü...
Çünkü asıl yiyecekler burada. O acıkmış olmalı.
Kızlar, bir fikrim var. Beni izleyin. Hadi atlayın. Gidip simicini getireceğiz. Tamam kızlar, hadi gidiyoruz. Aa, krem brûlée.
Polly odaklan.
Aa evet, pardon. Ama bu krem brûlée'yi sen de tatmalısın. Simicin, bak sana ne getirdim. İşte oldu. Bu hiç de zor olmadı değil mi?
Hey, aklıma bir şey geldi. Diğer iki köpeği de unutmamalıyız. Layla, iki tane biftek kap.
Çok iyi fikir.
Buralarda bir yerde olmalılar.
Hadi artık buradan çıkmalıyız. Simicin. Hadi gidiyoruz oğlum. Simicin dur.
Anneler eve doğru gidiyor.
Eğer onlardan önce eve varamazsak sonsuza kadar ceza alacağım.
Madalyon al!
Üçlü talihsizlik.
Simicin koş.
Ah, harika bir akşamdı hayatım.
Yine o.
Kestirmeden parka doğru. Ve şu anı kısaltacak her şey beni çok mutlu edecek.
İyi fikir Shani. Simicin parka. Hayır, parka diyorum.
Acele et Güven, daha çabuk. Hadi.
Olmuyor Cici. Ekmekler çok sıkıyor.
Aa, Polly, diğer köpekleri de eve götürmemiz gerektiğini unutma. Ve Grisela hala peşimizde.
Sorun değil. Simicin, şu taraftan.
Ama onlar ısırgan otları.
Biliyorum. Simicin, atla.
Oh, oh, aa, acıyor, acıyor.
Oh, au, acıyor.
Şuradan gidelim. Yapabilirsin Simicin.
Bu araca el koyuyorum. Seni şapşal. O köpeği senin yüzünden yakalayamadım.
Sen mi? Asıl ben senin yüzünden o köpeği yakalayamadım. Benim köpek başına para aldığımı biliyorsun değil mi?
Çabuk buradan kaybol. Senin bu yolda hiçbir etkin yok.
Biz sendikalaşmaya çalışıyoruz ama ne zaman bundan söz etsek bizi işten çıkaracaklarını söylüyorlar.
Hem de hiç. O köpeği istiyorum ve o benim olacak. Çabuk önümden çekil.
Geçen seferki toplantıya katıldım ama beni dinleyen çıkmadı.
Ha, çekilmiyorsun demek ha? Şunu dinle bakalım.
Ben burada sadece pitbull, bulldog, labrador yakalamaya çalışıyorum.
Ha, hayır yapmayacaksın. Sen sadece ördek yavrularının sorumlusu olabilirsin.
Ama en sevdiğim köpek pitbull.
Aa, evet. Köpeklerden ne anlarsın ki sen?
İngiliz köpekleri yani.
Asıl ben biliyorum.
Ufak olanlardan. Ama sen bundan ne anlarsın ki?
Aa, öyle mi?
Köpeklerin küçük, güzel gözleri vardır.
Öyle mi? Hadi gel bakalım. Ha?
Aa!
Aa!
Bayan Shana orada yaşıyor. Bir an önce onu götürmeliyiz.
Hadi Simicin. Layla, sırt çantamdan onu al. Şimdi büyü Sibi.
Hey, burada ne yapıyorsun? Layla'nın seni geri getirdiğini bilmiyordum.
Bayan Bets'in evi orada.
Şimdi büyü.
Milo, masada benimle birlikte oturduğuna göre karnın çok acıkmış olmalı. Pencereden gelen o mor ışığı sen de gördün mü? Oh.
Aa, anneler önümüze geçti.
Daha hızlı hareket etmeliyiz. Simicin, hadi göster kendini. Aferin Simicin.
Oo, tatlı Simicincim. Yaramazlık yaptı mı?
Aa, o bir melek gibiydi.
Tamam, gidip paranı getireyim.
Oh.
Aa, bakın Bay ve Bayan Pocket geldi. Bayan Pocket, saçınızı mı kestirdiniz yoksa?
Ee, hayır Layla, her zamanki saçım.
Ve Bay Pocket, bana o gömleği nereden aldığınızı söylerseniz iyi olur.
Bu eski şey mi?
Polly, biz geldik. Polly, neredesin?
Aa, buradayım anne. Döndüğünüze sevindim. Saat geç oluyor. Gidip Paxton'a gece mamasını vereyim mi?
<laughs> Tabii ki. Bana yardımcı olman beni çok memnun ediyor Polly.
<gasps> Bunu nasıl yiyorsun? Aa, anlıyorum. Onu istiyorsun. Şimdi büyü. Böyle daha iyi değil mi?
Polly'ciğim, sana Le Gourmet'den tatlı getirdik. Aa, aa, aa!
Olamaz. Hmm, çok güzel. Ama krem brûlée'nin tadına baktınız mı?
Orada krem brûlée olduğunu nereden biliyorsun?
Ee, sanırım içime doğdu.